Ablam bak olması gereken bu. Yani doğrusu bu. Bırakalım yırtsın çocuk ya. Bari o kurtarsın paçayı yani ya. Ha bizim gibi sefalet çekmesin en azından. Hem ayrıca eşeğe altın semer vursan eşek yine eşek yani. O bizim sıpamız ya. Bizi unutmaz ki o.
Unutmaz değil mi Osman?
E unutmaz tabii yani. Anca bir hafızasını falan silecekler de yani onda niye yapsınlar yani. Sen içini ferah tut ablam. Ya o kimin oğlu ya? Kimin yeğeni o ya? Memo'dan bizi ayıramazlar, sen rahat ol. Tamam. Hadi gel.
Hadi kayın bakalım. Atla. Hadi bakalım. Üzülmek yok. Tamam mı? Anlaştık mı? Bak bana söz verdiniz ha. Ya Memo bir göreyim mi? Şu gülen yüz göreyim ben bir ya. Hani benim gülen yüzüm? Gülen yüz istiyorum Memo. Memo.
Anne, ben hep ararım seni. Çok özlersem gelirim.
Tabii annem, tabii arayacaksın. Hep geleceksin. Ama babadan izin alacaksın, tamam mı? Babandan izin alacaksın Memo.
Tamam.
Şu anahtarı da vereyim ben. Emaneti şey yapayım. O ön kaportada bir hafiften çizik var. Yani Onur Bey'in haberi var gerçi. O Kartepe hatırası olarak. Hadi.
Hoş geldiniz çocuklar. Dedeye sarılmak yok mu ha? Canlarım benim.
Hoş geldiniz çocuklar.
Efendim, Osman Bey size teslim etmemi istedi.
Pekala.
İşte geldik baba. İstediğin oldu.
En doğrusu bu yavrum. Şu an içiniz acıyor biliyorum ama ileride beni anlayacaksınız. Evinize hoş geldiniz.
Ben gidip önlüğümü giyeyim.
Memo! Okula beraber gideceğiz oğlum. Hoş geldin oğlum.
Onur, biraz zaman tanı. Şoför ilanı için herhangi biri çıktı mı?
Vallahi personelden birkaç kişi göndermişler ama bakıyorum. Bekleyelim biraz daha.
Onur, konuştuğumuz gibi bu zaman biraz sert geçebilir. Memo'ya karşı daha sabırlı olmalısın.
Hazır mısın oğlum?
Hı hı.
Görüşürüz baba.
Görüşürüz, görüşürüz.
Görüşürüz dede.
Savcılıktan temiz kağıdı da lazım.
Onu hallederiz, o kolay.
Diploma, tır karnesi, şu yurt dışı nakliye işleri için.
Anlaşıldı, sen içini ferah tut. İlk defa iş başvuru dosyası hazırlamıyorum.
Yeter mi?
Senin için yetsin.
Yalnız bu evrak işleri ne kadar zaman alır? Benim acelem var da.
Tamam o zaman biz de acele ederiz.
Sağ ol.
Annen doğru olanı yaptı Memo. Senin yerin kardeşinin yanı. Benim yanım. Bu meleği göremeyeceğin anlamına gelmiyor. Biliyorsun değil mi?
Evet. Annem de öyle söyledi.
Hepimizin biraz zamana ihtiyacı var Memo. Ben hepimizin çok mutlu olacağından eminim.
Gerçekten mi? Hepimiz mi?
Gerçekten.
Peki annem? O da mutlu olacak mı?
Elbette. Ama bunun için önce senin mutlu olman şart. Ve annenin de bunu görmesi şart.
Niye şart?
Çünkü Memo bir anne, bir baba anca çocuğu mutluysa mutlu olur ya da mutsuz. Anlıyor musun?
Evet. Galiba.
Hadi sana iyi dersler.
Hah. Günaydın.
Günaydın. Hadi anne. İyi dersler.
Memo nerede Melek teyze?
Memo artık babasında kalacak Çido. Oradan gidip gelecek okula.
Ya.
E kız eskiden başka okula gidiyordu. Şimdi sizin okula geri döndü. En azından okulda göreceksin yani.
Evet, hiç yoktan iyidir.
Tabii ya.
Hadi o zaman görüşürüz.
Hadi.
İyi dersler Çido.
Kız Osman doğru söylüyor vallahi. Şu halimize bak. Memo da böyle mi olsun istersin?
Olmasın Peri, olmasın işte yani. Olmasın diye gittim kendi ellerimle bıraktım işte çocuğumu onun için. Onun iyiliği için.